He.
İlk eşinden ayrılmış.
Senden yakışıyor desem ben Sen oldu mu?
Bunalım içinde.
İstersen kendime bak,
Davut Bey, şunları bir yere koyabilir miyiz ya?
Ben de anahtarı çıkmak istiyorum.
Hasan Hoca alır.
Yarın mı abla?
He.
Tamam.
Sabah ama hep filmlerde olur.
Hayırlı akşamlar.
Ya nereden bileyim? Belki de var mı?
Senin köyde sevgilin var mı?
Sen gitmeyin.
Yok. Acaba var desem sakla.
Benim iptal alt telefon iptal.
Onu da kaçırdılar. Senin?
Yok.
Aha, şey yazdım. Stres 78.
Onu sevmedim ki. Çünkü biliyorum o da beni sevmiyor.
Seviyorsun.
Şimdi onu şey yapıyorum.
İstersen anlamadım.
Kullanıyorum.
Ben de şey kullanıyordum. By Stress.
Anlamadım.
Valla.
Vallahi.
Ben şey ya. Stres 78.
Yapma ya.
Bir kadın anlar.
Yeni MSN adresim Davut abi.
He?
Yeni MSN adresim stres 78.
Ne yok? Niye stres 55 yapmadın?
Ben anlarım.
Ne 55'i ya?
Geçen bir şey yapmadım.
Ne oldu?
Stres 78 en iyi. Ne var? Harun'ya başladım. Sen arkadan mı gidiyorsun? Boşlar oradan bir sorun var.
Ulan ya çok yeter.
Arkadaşlar.
Ya Allah.
Kulağım işsiz ya bu.
Orada.
Allah.
Bak ağzında kal.
Abi Hayır hayır sen. İşsizeceğim abi.
Oğlum sen bu kadar uğraşmıyorsun. Buradan niye gelin? Lan kokuyor, hamsi kokuyor.
Suleyman dün akşam hiçbir kadar korkmuyor ama.
Hı?
Ben de artık dükkana giremedim bu kadar.
Aa, yok abi ya. Bunlar ben 8 kilo yapmışlar.
48 kilo mu? Daha nasıl böyle?
Var 7-8 kilo vardı.
40 yılın dürbeni Süleyman, YouTube'da oldu Sabuncu Süleyman'a.
Ahmet yeter dedim daha yeter. Mahvetme onları zaten ya. Gamze çekti.
Yok, tam cemaletiydi.
Su kalmamış lan. Yeter diyeyim değil mi? Oğlum su içeceğim de korktular.
İşte hiç.
Allah'ım ne yaparız ya.
Yok mu bu mahallenin namusu? Ne işi var bu kızın bekar minibüsünde? He? Ayıp değil mi? Müslüman mahallesi değil mi lan?